77. bölümün özeti videonun sonuna kadar benimle kalın. Siran, Sinan'ın yalanını öğrenince işi kabul etmeye karar verir. Diyar dedesinin evliliğinin baskısı altındayken Farid'in bu konudaki tavrını anlamaya çalışır. Kazem, Sona'nın diğerlerinden ne sakladığını anlamaya çalışıyor, büyük bir gerçeği keşfeder ve büyük bir sır ortaya çıkıyor. Siran ve Sinan hayatlarında önemli bir adım atmaya hazırlanırken Farid, Diyar'la ilişkisini sürdürmeye çalışıyor. Bu sırada İla, oğlu Sinan'ı Seyran'dan ayırmayı planlamaktadır. Beklenmedik bir anda Siran ve Farid yeniden karşı karşıya gelir. Sizce bu filmin sonu nasıl olur? Ferit ve Siran yeniden evleniyor mu? Veya hayır, ilerleyen bölümlerde Siran ve Sinan'ın ilişkisi karışacak ve ayrılacak diye düşünüyorum. Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.